Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle oyun oynayacağız.
Bugün sizlerle oyun oynayacağız. Yusuf size Ben Ten oyuncaklarını tanıtmak istedi.
Ama bilmiyorum.
Bu seti yeni aldık.
Ama bunu koymuyoruz.
Hadi bakalım, tanıt bakalım arkadaşlara Ben Ten karakterlerini. Bu seriyi yeni aldık. Daha öncesinde bunlar vardı.
Sokaya.
Bu kötülerden bir karakter. Onun adını bilmiyoruz.
Tasapan. Sokaya.
Bu Şokkaya, evet. Bu,
Testapı.
bu,
Güzel yere.
bu.
Hemen sefer.
Bu kötülerden de. Bu da zaten Ben Ten'in scooterlı adamı. Bunlar neydi?
8, 7, 20 ben tam.
Bu da Ben Ten. Evet. Saatini göster. Saatini gösterecek misin? Bunu böyle kenara. Saatimiz de ışıklı. Bir de buraya böyle yansıttığımız zaman Ben Ten'in karakterleri çıkıyor. Bak. Saatini de mi çıkartacağım?
Kadın.
Tamam. Oyuncaklarını aç. Paketinden çıkart.
Bu arada yeni aldık.
Evet, bu arada yeni aldık bunları.
Biz de bunları yaptık.
Evet, aslında başka almıştık, değil mi? Bunu göndermişler.
Ne? Yedi.
Dört kol, pul kanat, gri madde. Başka ne vardı?
Başkası.
Bir tane daha vardı. Elmas kafa. Elmas kafa vardı. Ama herhalde o ellerinde kalmamış, bunu göndermişler. Sonra biz de değiştirmedik, bunlar olsun dedik. Çünkü bunlardan 6 tane vardı. Biz 4 tane almıştık. Saati de yanında hediyeydi. Bunu karanlıkta ama arkadaşlara gösterelim. Çok güzel oluyor.
Şimdi belli olmuyor.
Evet, şimdi pek fazla belli olmuyor. Böyle de gözüküyormuş. Ters taktığımız zaman. Oo, bu yıldırım şimşek kız değil mi bu? Bak, bak. Ayarını yapamıyormuşuz. Bak şu anda tam gösteriyor. Çok fazla döndürüyormuşsun demek ki. Bak. Bu neydi? Yusuf? Bu neydi? Şu şeyin ışığını kapatalım. Belki daha güzel gözüküyor odanın ışığını.
Şöyle. Evet. Neydi bu? Dört kollu mu, su tankı mı?
Tamam.
Şimdi bu tarafa. Burada da Ben Ten. Ondan sonra dört kol.
Anne, sonunda son kağıtta giyin diyorsun.
Bu da neydi bu?
Yıldırım.
Yıldırım Gülle. Bu elmas kafa mı?
Hiçbir şeye benzemiyor.
Bu şeydi sanki. Şu neydi? Oydu. Şokkaya.
Sokaya.
Şokkaya. Burada da Ben Ten'in şeyi var. Başa mı döndük?
Hı hı.
Bu neydi? Su tankı mı? Böyle küçültelim biraz.
Bakayım.
Bu da Şimşek Kız. Diğer şeyimize geçelim. Bir tane kartımız daha var.
Onlarda ne var?
Onlarda bakalım ne varmış. Oo, elmas kafa.
Elmas kafa varmış.
Oo, ateş topu.
Oo.
Oo, Ben Ten.
Evet.
Bu kötü karakter mi bu?
İyi.
Bunun ismini bilmiyoruz. Bizde de karakteri yok zaten. Bu pul kanat mıydı? Bakayım.
Yalnız sıkı
Bir şey olmaz, takılıyor. Pul kanattı. Bunu da bilmiyorum.
Söylüyorsun.
Bunu da bilmiyoruz. Bu karakterler yeni çıktığı için daha hepsini öğrenemedik. Bu da elmas kafa. Ateş topu başa döndü zaten. Saatimizi de böyle kenara koyalım.
Oyuncaklar.
Anneciğim, Yıldırım Şimşek Kızın kuyruğunu taksana. Ver ben takayım istersen.
Tamam. Şimdi oyuncaklar oynama.
Şimdi oyuncaklarla oynama zamanı. Dizelim bakalım bunları. Şunu en son koyalım çünkü çok düşüyor. Hadi sen diz anneciğim. Çıkart tek tek dizelim. Bu neydi? Şokkaya. O biraz kocaman vücutlu olduğu için durmuyor. Onu bir tane arkadaşa dayarız. Böyle yıldırım gülleye destek yaparız. Oo, düştü.
Ah. Selam ver sanki.
<laughs> Tamam, diğerlerini de biz.
Değil mi? Selam vereceğiz.
Evet. Bunun adı neydi? Tekrardan söyleyelim.
Sokkaya.
Şu.
Ateş topu.
Ateş topu. Benteni de diğer Benten'in yanına koy. Benten'in yanına koy diğerinin. Bunu da oraya koy istersen. Tamam.
Sen versene ya. Bak iki tane saati ya.
Evet, hadi bunları da koyalım.
Bu neydi? Öbür karakterlerin yanına koy istersen. Oraya bunlar Ben Ten'ler ya, oraya karakterlerin yanına koy. Uzaylıların. Güzel koy. Düşmeden. Tamam. Al bakalım bunu da. O kötü olan şey elmas kafayı al.
Elmas kafada birazcık
Elmas kafayı da oraya. Bunu böyle çekelim. Bunu ben koyayım. Bu biraz dengesiz olduğu için düşüyor. <laughs> Ayakları basmadığı için.
Bu da kayamam.
<laughs> Hepsini devirdin. Masaya değmemeye çalış, tamam mı? Çarptım masaya, devrildi hepsi. Bu da kötü. Şimdi ben kötü olayım. Savaşalım mı? İster misin?
İsteyim.
Bak şimdi bunları düşmemesi için böyle yatıralım buraya hepsini. Tek tek. Ateş top.
Zaten düştü.
Şimşek kız. Bu da kötü. Şimdi bu şey olduğu için neydi? Scooter'lı Ben Ten olduğu için o da kenarda dursun. Bu şimdi saatine basıp dönüşecek. Sen saatine tak istersen. Saatine basıp dönüşeceksin ya. Ayarlayacaksın hangine dönüşmek istediğini. Bak bizim karakterlerimiz bunda var. Bunu tak. Bunlar da yok çünkü. Nerede?
Onlar kötü.
Kötü değil de bu karakterler yeni. O yüzden bizde yok onlar. Burada şimdi ayarla. Böyle şimdi.
Dur. Zaten. Şimdi
Hadi ben şimdi kötü oluyorum. Ohoho. Dünyanızı ele geçirmeye geldim. Sen şimdi buradan hem bak hem ışığı tut. Tutup ışığı basılı tut. Basılı tut ışığı, elini de buradan çek. Şuradan ışığı basılı tut anneciğim. Heh. Ben de döneceğim. Sen hangine dönüşmek istiyorsan o kadar.
Bunu.
Bu bizde var mı ya?
Yok. Yudum me.
Dönüşmek ister misin? Bu? Bu neydi? Işığı basılı tut. Bu da mı bizde yok? Bu var ya bizde, bu şey değil miydi? Şokkaya.
Şokkaya.
Şokkaya mı dönüşeceksin? Evet, Şokkaya'ya dönüşüyoruz. Al hemen Şokkaya'yı. Şokkaya şimdi böyle olsun. Huu, dönüştük. Şokkaya. Hadi bakalım savaş yapalım. Tamam, bu dönüştü. Dünyanızı ele geçirmeye geldim. Çov çov çov. Ama ayağa kalkma ki masadan. Çov. Hadi beni yenebilecek misin bakalım? Şokkaya. <laughs> Çiu. Aa, yenildim. Kaçmam lazım. Çık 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 çık. Kaçtım. Yeni bir plan yapmam gerekiyor. Sen şimdi gene böyle dönüş. Bunu koy yerine. Bentene dönüş. Yeni bir plan hazırlamam lazım.
Dönüştürüyor bu.
Benten işte şimdi uzaylıya dönüşmeden seni yeneceğim.
Gel.
Onunla uğraşmayalım. Sen direkt oradan bir karakter seç. Olur mu? Benten ama bak önüne getireceksin ya böyle. Bunu saklayacağız hemen. Tamam mı? Bu şekilde. Benten sen uzaylıya dönüşmeden seni yeneceğim.
Evet.
Hemen bir karakter al. Bunu sakla hemen kucağına koyabilirsin. Evet.
Buraya.
<laughs> Orada gözükebilir, kucağında kalsın. Biraz yaklaştırsana masana. Çok uzaktasın.
Buraya.
Oradan alman zor olur. Kucağında ya da böyle şeyde kalsın, masanda. Hadi. Yine mi dönüştün? Hayır, kaçmam lazım. Sen çok büyüksün. Beni yeneceksin.
Ne?
Aa! <laughs> Tek seferde beni yendi. Hemen Ben Ten'i al. Dönüş Ben Ten'e tekrardan. Kaçıyorum. Çık. Yeni bir planla karşındayım. Şimdi uzaylıya dönüşmeden seni yeneceğim Ben Ten. Bas saatini hemen güncelleme al. Hayır, gene mi uzaylıya dönüştün? Aa, çiu, güncelleme de beni yendi. Kaçmam lazım. Şimdi gene Ben Ten'e dönüşüyorsun. Hadi şimdi başla. Kaçmam lazım. Hı. Yeni bir plan yapayım yine. Bakalım şuradan kaça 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 kaça. Evet Benten, yine karşındayım. Bir uzaylıya dönüşmeden diyecektim ki elmas kafa geldi. <laughs> Kaçmam lazım. Hayır. Yine beni yendi. Kaç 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 kaç. Hı. Evet. Şimdi uzaylını alırken de önce bunu önüne getir. Sonra Benten'i sakla, tamam mı? Yeni bir plan yapalım. Bakayım Benten'e. Dur, ben daha gelmedim karşına. Yeni bir plan yapmam lazım. Bakayım Benten'e. Benten şu anda uzaylı değil. Hemen çıkayım karşısına. Evet, ben geldim. Uzaylıya dönüşmeden seni yeneceğim. Hayır, ne? Ateş topu mu? Yanacağım şimdi. Yanmadan kaçmam lazım. Of, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Elim de düştü.
Kaçıyorum. <laughs> Açtım. Son karakterimiz kaldı. <laughs> Şimşek kız. Evet, Ben Ten şu anda insana dönüşmüş. Hemen seni yenmem gerekiyor. Ne? Şimşek kız mı? Bundan asla kaçamam. Beni her türlü yakalar. Direkt yatayım en iyisi. Çuf. <laughs> Oo, Şimşek kız yeter. Başım döndü. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, işte
Yine
oynarız anneciğim. Kapatalım telefonu, sonra devam ederiz oyunumuza. Dizelim bakalım tekrardan arkadaşların karşısına oyuncaklarımızı. Diz bakalım.
Haberlerin geliyor.
Onu Yıldırım Gülle'ye destek yapıyorduk ya. Getir Yıldırım Gülle'yi. Kaldır.
Suyum.
Tamam. Öbürkülerini de diz. Diz bakalım. Yakına koysan anneciğim. Nasıl sığdıracağım? Hı. Tamam. Elmas kafamız. Yavaş, birbirine değdirme, yıkılıyor.
Nasıl yıkılacak şimdi?
Tamam, öbür el, evet oldu. Ve ateş topumuz. Biraz yakın koy. Kalmadı şimşek kıza yer. Ateş topunu yaklaştır biraz. Yaklaştır. Tamam. Hı, onu da oraya.
Kuyruğundan destek koyamıyoruz.
Şöyle koyduk. Bunu da buraya koyduk. Evet. <laughs> Masaya da. Karakterlerimiz çok güzel. Saatimiz de çok güzel. Arkadaşlara bay bay yapabiliriz. Oyuncaklarımızı beğendiniz mi arkadaşlar?
Deviyor.
Devirme anneciğim. Hadi bay bay yap, kapatalım.
Bye.